Three.
Go.
Başladı mı? Action dedi ve George. Evet sayın izleyenlerimiz, bugün bir limandayız ve denetlememiz var. Çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Herkes cayır cayır çalışıyoruz. Enerjileri düşük seviyeye kadar geldi ve bugün ne yaptık hemen onlara? Bir üstünden geçelim menümüzün. Evet, burada kremalı şehriyeli bir tavuk çorbamız var. Burada beğendiğimiz var.
Hünkar beğendi.
Hünkar beğendi. Bakalım beğenecek mi? Burada tane tane bir pirinç pilavımız var. Ve hemen sunumunu yapıyoruz. Sunumunu yapıyoruz. Veyselciğim.
Buyurun efendim.
Canım, diğer menünün eksikleri var sanki. Bir şeyler eksik burada.
Evet, tatlı enerji eksik.
Enerji, enerji gelsin.
Evet, buyurun, tatlımızın enerjisi.
Evet, şefin son dokunuşunu da yapıyoruz ve enerjimiz bu
Evet.
Ben hazırım yemeğe abi.
şekilde.
Ben yemeğe hazırım.
Yemeğe hazır dedi ve hemen vereceğiz efendim.
Aynen veriyoruz. Buyurun efendim salatamız.
Ve buyurun efendim sayın reisim.
Buyurun efendim.
Sayın reisim hemen geldi yemeğe.
Çorbamız da hazır efendim.
Ver abi, ver, ver,
Sayın reisime bir de of, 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 of.
Of,
Ben aldım.
Reisim silip, Reisim silip süpürdü.
Of, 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 of.
Reisim silip süpürdü ve daha ne var? Hızlı bir şekilde hop geliyorsun. Hemen görüyorsunuz çikolatalı baklava tatlımız.
Of, adamın, adamın.
Yanında yat. Ve salatalarımız görüyorsunuz efendim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz.
Görüşürüz aşçıbaşım.